Seninle konuşmadan hiçbir güç beni buradan çıkaramaz, çünkü anlatacaklarım çok şey var. Yeni bölümde Ceylan büyük bir gerçeği ortaya çıkaracak. Abisinin katilinin aslında Karan olduğunu söyleyecek, fakat şimdilik bu sırrı herkese açıklamama kararı alacak. Ceylan bu gerçeği yalnızca Kudret Hanım'a anlatacak. Bunu duyan Kudret Hanım ise öfkesine hakim olamayacak ve adeta çılgına dönecek. Diğer tarafta Ferit, Alp'in giderek artan tehlikesinden Ceylan'ı korumak için elinden geleni yapacak ve onun yanında dimdik duracak. Kudret Hanım her ne kadar Ceylan'a zarar vermek istese de, tam o sırada Karan annesini telefonla arayarak onu durduracak. Karan sadece Ceylan'a zarar vermemesini söylemekte kalmayacak, aynı zamanda annesinden ondan uzak durmasını da isteyecek. Böylece yeni bölümde karakterler arasındaki gerilim ve sırlar daha da derinleşecek. Sonunda kim kime güvenecek, kim kimin karşısında duracak? Tüm bunları öğrenmek için yeni bölümü mutlaka izleyin. Analiz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.